Plana atarsanız. Çok ilginç. İslam'dan hızla uzaklaşırsanız, İslami değerlerden, İslami ölçülerden, İslami sınırlardan, İslami hukuktan, İslami hudutlardan uzaklaşırsanız ve İslam'ı bırakırsanız, İslam'ı terk ederseniz, İslam'dan uzaklaşırsanız ne olur? İşte şimdi cevabı geliyor. Diyelim ki Türk milleti şöyle veya böyle İslam'dan uzaklaştı. Allah göstermesin ya Rabbi. Vallahi mahvoluruz. İşte şimdi ayet gelecek. Uzaklaşırsanız, dini duygularınızı kaybederseniz, Kur'an'a sataşıldığı zaman, Hazreti Muhammed Mustafa'ya sataşıldığı zaman, Kur'ani değerlere, İslami değerlere, manevi değerlere sataşıldığı zaman hassasiyetinizi kaybederseniz, ilgisiz kalırsanız, alakasız kalırsanız, gayretsiz kalırsanız, canım Allah belasını versin deyip geçerseniz, İslami manada bir mücadele, bir çırpınma, bir didinme, bir gayret göstermiş olmazsanız, mana çok geniş. Ne olur? Buradan dini İslam asla zarar görmez. İslam'a bu hareketin, Türk milletinin İslam'dan çıkması, dinden çıkması, İslam'dan uzaklaşması, vallahi İslam'a zarar vermez, Allah'a zarar vermez. Allah'a kim zarar verebilir? Ne olur peki? Şimdi ayet okuyorum. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Dehşetli bir ayet. Ne olur bu ayetin tefsirini gidin evinizde Türkçe tefsirlerden okuyun. Maide elli dört. Maide elli dört. Surenin adı Maide, ayetin numarası elli dört. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Bak kavim kelimesi burada ortaya çıktı. فَسَوْفَ يَأْتِ اللّٰهُ بِقَوْمٍ. Allah sizin yerinize yeni bir kavim, yeni bir millet, yeni bir topluluk getirir. O kadar açık ki. Yani elinizden İslam'ı alır manası da var. Bir de Allah korusun ya Rabbi.
Bir de çok daha tehlikeli bir manası var. Sizi yaşadığınız yüzlerce yıl, bin yıl İslam'la beraber yaşadılarla, cemaatlerle, okunan ezanlarla beraber yaşadığınız toprakların, toprakları, vatanınızı, coğrafyanızı sizin elinizden alır, başka bir millete verir. Allah kendi kanununu açıklıyor. Eğer İslami değerlerden uzaklaş, uzaklaşırsanız, İslami ölçülerden, esaslardan, değerlerden uzaklaşırsanız, kimliğinizi kaybedersiniz. Asyalı mı, Avrupalı mı olduğunuz ortaya çıkmaz. Doğulu musunuz, batılı mı? Avrupalı mısınız, Asyalı mı? Müslüman mısınız, değil misiniz? Karakteriniz kaybolur. Kimliğiniz kaybolur, ahlakınız kaybolur. Maneviyatınız bozulur. Sizi ölüme götüren enerjiyi kaybedersiniz. Bugün Müslüman Türk askerini ölüme götüren nedir? Enerjiyi nereden alıyor? Vallahi Kur'an'dan alıyor. Ölürsem şehit, kalırsam gaziyim kelimesi Kur'an'dan mıdır, değil midir? Siz söyleyin. Bak ener, ölüme götüren enerjinin kaynağı, santralı Kur'an. E bunu alırsan ne olacak? Bunu yok edersen ne olacak? Kimi ölüme göndereceksiniz? Kim bu vatanı müdafaa edecek? Ezanın okunmadığı bir vatan, Kur'an'ın olmadığı bir vatan ne ifade eder? İstiklal Marşımızın içinde hepiniz okuyorsunuz. Ne diyor Mehmet Akif merhum? Şu ezanlar ki ilahi, bakın şu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli, şehadet dediği eşhedü en la ilahe illallah, ezandaki madde bu. Türkçe ezan olmaz. Türkçe ezan olmaz, mümkün değil. Ezan bir semboldür, bütün dünya Müslümanların ortak sesidir. Bütün dünya Müslümanların ortak soluğudur. Soluğumuzu kesmek istiyorlar. Ezanın Arapçası, Türkçesi, Çincesi, Japoncası olmaz. Bütün dünya Müslümanları okunan ezanın ne ifade ettiğini vallahi bilir, billahi bilir. Bu korkunç bir tuzak.